Akrep gibisin kardeşim. Korkak bir karanlık içindesin akrep gibi. Serçe gibisin kardeşim. Serçenin telaşı içindesin. Midye gibisin kardeşim. Midye gibi kapalı, rahat ve sönmüş bir yanardağı ağzı gibi KORKUŞSUN kardeşim. Bir değil, beş değil, yüz milyonlarcasın maalesef. Koyun gibisin kardeşim. Gocuklu celep kaldırınca sopasını sürüye katılı verirsin hemen. Ve adeta mağrur koşarsın salhane. Dünyanın en tuhaf mahlukusun yani. Hani şu derya içre olup Deryayı bilmeyen balıktan da tuhaf Ve bu dünyada bu zulüm senin sayende Ve açsak, yorgunsak, alkan içindeysek eğer Ve hala şarabımızı vermek için üzüm gibi eziliyorsak Kabahat senin demeye de dilim varmıyor ama Kabahatın çoğu senin be güzel kardeşim.